Merhaba arkadaşlar, beraber Squid Game oynuyoruz. Bilmem kaçıncı bölüm. Kaçıncı bölüm oluyor? Oğlum, hala şu oluşturulan oynatma listelerinden bakmadım. Sıfırlandı. Yeni sezon açıldı. Ama uzun süredir oynamadığım için sıralamaya giremeyeceğim büyük ihtimal. Neyse, önemli değil. Benim amacım sizi eğlendirmek. Oh. Never never diyor. Türk server'a geçmedik. She's great. I am come back. Dur. I am back in the game. Ben sonra oyuna geri dönerim. Kız benim genel mi değişti? Ne oluyor? Yes. You talking in. Ha. Değişik şeyler dönüyor chatte. Ha, İngilizcem bu arada bayağı iyidir benim. Yani anlayabiliyorum chatte olanları. Tamam, bu oyunda zaten iyi olduğumu biliyorsunuz. Ama biz zordan gideceğiz, ortadan yapacağız yani. Her türlü burada yapacağım. Ben riske atmak istiyorum. Niye olduğumu şöyle söyleyeyim. Yani ya benim amacım böyle oyunlarda derece yapmak falan değil. Benim amacım video çekmek ya. Ya bu arada bir şey söyleyeceğim ya. Şu an video çekmekten çok eğleniyorum var ya. İnşallah yakında da eğlenirim. Herhalde büyük ihtimal her zaman eğleneceğim. Baştan başlayacağım. Tamam iyi. Ah be. Ama her türlü geçerim yani. Aa nasıl ya, nasıl? Ben yandan gideceğim. Dur şu an yani, çünkü o değiştirme kısmı var ya, orada sıkıntıya giriyorum. Yani yandan gireceğim, yoksa bu iş ya da hiç olmayacak. Hatta sıralamada birinci olmak için bir seri yapalım mı? Harbiden yapalım ha. Biz beceririz bence. Squid Game. Zaten bu oyunu sevdiğimi biliyorsunuz Squid Game'i. Benim eski takipçilerim biliyordur. Gerçi çok eski, ben bu kanal yeni bir kanal. Çok eski bir kanal değil ama.
Aa, sesim biraz kötü geliyor olabilir normalde göre. Aa, dur dur. Bu geldi ya şimdi. Senin kazanman için uğraşıyoruz adamın. Herhalde o bottu ya. Yoksa olduğu yerde. Ama botlar da olduğu yerde o kadar durmaz. Seni çıkaralım biz. Bu ağlasın orada. Nasıl olsa benimsin sen. Ya of. Keşke rebel yapabilsek ya. Bak bu oyunda yatakhane gelecek. Rebel yapabileceğiz yani isyan yapabileceğiz. O zaman olaylar çok güzel olur. Sonunda Türk chat'i döndü ya. Herhalde onlar şeydi. Şakalaşıyor falan da İngilizce. Öyleydi. Herhalde yani. Çünkü beni o oyun herhalde Türk serverlarına atıyor normal bir şekilde. Ama kabul edin artık iyi oynuyoruz yani. Alıştım mesela. Ve bakmadan bile kazanırım bu oyunu. Gerçekten bakmadan. Yani çünkü nereye gideceğim falan neredeyse ezberledim gibi. Herhalde sizinle beraber tüm oyunları oynadık bu seride. Burada şöyle bir taktiğim var. Burada yere üstüne bir ezilmekten sıkıntı gelmiyor yani. Stres yapmayacağım. Sadece gideceksin. Bu arada Galatasaray'a başarılar dileriz. Bugün maçı vardı. Büyük ihtimal siz yarın izliyorsunuzdur. Çünkü ben... <laughs> Onu gördünüz mü anı? Ne yaptığımı gördünüz mü? Bir oyunda. One more game. One more game. Bir oyunda evet. Aynı fikirdeyiz kanka. Bir oyunda. Bir oyundan ne zarar gelebilir ki? Değil mi?
İkinci yetenek 2 senede bitiyorlar adamlar yani. Çalışmak çok önemli.
Yapıyorduk ya. Yükselen cehennem. Tamam ben bu oyunda da iyiyim. Benim öyle kötü olduğum çok fazla. Düşmeyeceğiz. Tamam ya, ben bu oyunu hallederim. Zaten klasik Stumble Guys mantığı. Anlatayım oyunu. Düşmemek için her platform kırmızı oluyor, sonra kırılıyor. Birkaç tane platform var aşağı aşağı. Öyle düşmemeye çalışıyoruz. Yani. Herhalde anlatabilmişimdir yani. İnşallah anlamışsınızdır. Şöyle bir taktik yapacağım.
Ben şu İngilizce olayını hallettim.
Konuşması.
Sanırım sınav haftası başlıyor.
Bence My Favorite şeyi yaptı.
Onu ne yapıyorsunuz? Keşke oraya atlamasaydım. Bir düşündüm de.
Kimi yapmış bu işi?
Ben bir umut belki orada hallederim demiştim de. O benim trambolin yapmam lazım. Çok alttayım.
Ya da unutamadığım bir anını
Halleder miyim sizce bu turda? Hop. Tamam. Aa. Aa. Şaka mı? Ya niye ben yana atlıyorum sanki oradaki... Neyse tam bir tur daha oynarız. Sıkıntı gelmez. Video biraz uzun olur. Olağanüstü iki oyundan sağ çıktın. Olağanüstü hemen öldük. Bak bu gerçek hayat olsa gidiyorduk.
İyi mi 15 yanlış? Allah aşkına iyi mi? 8 boy. 15 yanlış iyi mi?
Dokunayım bakayım nereye gelecek.
Geçen şeye göre nasıl performansı geçen
Biz bu Thanos'u bitireceğiz ha. Şu 1000 olsun. Vallahi biz bunu bitiririz.
sen sana kendi performans
Tekrar oyna. Zaten oynayacağız ama menüye dönmeye çok da gerek yok. Belki videonun sonunda falan değiniriz.
15 yanlışı görmüşsün mü?
Sorunun cevabı ne ya?
Çiftli çevirme. Tamam. Bunda yan yana iki tanedir inşallah. Diğer şu dönenlerdense etrafında sıkıntıya gireriz.
C yapısın değil mi?
Bu kaçıncı bölüm oluyor? Bir düşünmem lazım. Herhalde Squid Game'in 15. bölümü, belki bir 20. bölümü falan. Bu kaçıncı bölüm oluyor? Ama siz bakın ben üşeniyorum ya. Ben herhalde Galatasaraylı olup olmayan herkes Şampiyonlar Ligi maçında Galatasaray'ı tutuyordur yani. Aranızda Fenerli olan falan var mı? Hangi takım olduğunu sanmayın.
Bu da onların aman neyse ne. Ahvana gelmeden B olacak değil mi bu? Hadi
Yani çok hızlı bir şekilde geçtim zaten. O birinci sıraya yerleştim. Şimdi buradan Ama bu oyunda ölenleri harbiden anlamıyorum. Normal dümdüz olan var ya, böyle ilk oyuna girdiğinde çıkan. Dümdüz direkt. Direkt dümdüz normal filmdeki gibi çıkan. Onu yapamayan harbiden bot. Benim, normalde ikinci olacaktı, üçüncü oldu benim yüzümden.
Benim gibi aman neyse diyenlere, edenlere.
Şöyle bir şeyler yaptık. Şuradan şunu aldık, buradan bunu aldık, buradan bunu aldık. Bu adam oğlum, adam eleyecektik mis gibi ya. Doğru yapsam eliyorduk adamı. Nasıl olsa benimsin sandım. Ateşini yollama. Bilye atma. Bu sanırım birinci sezon oyunu, evet. Ama bu oyunda öyle değil. Birbirlerini ortada dövüyorsun işte yani. Sorgulamaya gerek yok. Normal dövüyorsun. Yani. Tahmin edebilirsiniz nasıl bir oyun olduğunu. Kalamar oyununa benziyor biraz. Bilmiyorsanız da işte normal dövüş. Adam bıçakla yanımdan geçti şu an. İnanılmaz bir şans var bende. Bundan yakar top çok iyi bir silah bu oyunda. Tamam. Ben bu oyunda aslında iyiyim de başta bir herhalde server bayağı iyi oynuyor bizim server.
Alkışlatmak
Ama tabii ki yani
Bazı
büyük ihtimal kazandım yani.
zamanlarda biraz yorulmuşlar. Sırf alkışlatmak için adamı sağdan çıkardı.
Nasıl tam kapasite? İmkansız. Benim iki canım var.
Bir tane gol atan çıkardı.
Ama iyi de benim iki canım var. Öyle şey olmaz ki. Şimdi sıfır can kaldı. Ben ne anladım bu işte. Hayatımda ben böyle bir şey görmedim. Yani herhalde benim ekran filan kastı. Neyse. Hallettik. Yükseklerde yarış. Biliyorsunuzdur. Onun böyle yararlı değerlisi işte bu. Halledeceğiz. Tamam. Düşme. Ortadakini almam lazım benim hızlıca. Ortadaki şu ama 333'ün silahı çok iyi. Yani bilmiyorsanız da işte sopa işte. Ama çok güçlü bir sopa.
Ne? İnsanların
O neredeyse de düşüyordum.
Şurada hallettik şu adamı. Ah be, bir can gitti. Bir can daha gitti. Bu ortadakini bizim hızlıca halletmemiz lazım. Bak bak, bu oyunun sıkıntısıydı. Nasıl yaptım ya ben bu hatayı? Yanlışma sonuçları. Ne Allah'ın istisi ya. Tüm moral gitti ya. Eh tamam. Öyle olsun yani. Oğlum ben yanlışlıkla tek oyuna demişim. O zaman videomuzun burada sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.